Sonra evet, şimdi ben bir açıklamayı yapayım. Ondan sonra siz yapın.
Tamam hocam.
Bakalım şimdi. Bakalım ne olacak? Şimdi BED ne demek? BED açısı ne demek? Çocuklar BED açısı demek şu. Bakın burada B'den başlayıp gidiyorsun. Gidiyorsun, B açısı burası. Tamam mı? Burayı soruyor sana. Bu adı yani bu. BED açıyı nasıl diyorduk? Açıları söylerken üçünü birden söylüyorduk burada. Üç noktayı söylüyorduk. Ya da sadece F, E ya bir şekilde açıların söylemesini öğrenmiştik. Buradaki şunu yap, burada şunu yapacağız. Bakın tekrar ediyorum. Arkadaşınız diyor ki B açısını, E açısını, D açısını toplayacak mıyız diyor. Öyle bir şey yok. Açıyı söylerken nasıl söylüyorduk açıyı? Bak. B, E, D deyince burayı istiyor bizden. Tam burayı istiyor. Bu açıyı söylüyor. Şimdi bakalım. Dikdörtgene göre diyor burayı bul diyor. Şimdi dikdörtgen bu. O zaman ben şunu biliyorum. Dikdörtgenin bir açısı, iç açısı 90 derecedir. Bunu bilmeyen yok. Ondan sonra şurası da 90 derece olmalıydı ama 34'ü vermiş, diğeri yok. 94'ten 34'ü çıkar. 6, 8, 56. Şurası 56. Burası 90. Burası soru işareti. Evet, soru işaretiyle olan yeri nasıl bulabiliriz? Nasıl bulabiliriz Çağla?
90 ile 56'yı toplarız sonra
Evet.
üçgenin açısından çıkartırız sonra da E açısını.
Evet, bakın 90, 56, üçünün toplamı 180 derece olmalıydı ama olmamış ya. Niye olmamış? Çünkü bu belli değil. Ama ben şimdi hemen bulurum. Evet, Çağla'nın dediği gibi bulacağım. 90 ile 56'yı toplayayım. Kaç yapıyor bunların toplamı? 146 yapıyor. Bunların toplamı 146 yapıyor.
146'dan da 180 çıkarıyoruz.
180'den de 146'yı çıkartıyoruz. 10'dan 6 çıkarsa 4. Burası 7, 3, 0. Evet, demek ki bu 34 dereceymiş. Doğru cevabımız 34 derece. Yani şu istenen açı kaç dereceymiş? 34 derece. Anlaşıldı mı?
Evet.
Tamam. Mikrofonlarımızı kapatalım. Çok aşırı derecede tiz sesi geliyor. Evet. Şimdi verilmeyene göre C açısı, yamuğa göre C açısını bulalım diyor. Yine süremizi başlatalım. Bir dakika içinde yapın siz. Ondan sonra da ben yapayım. Bir dakika biraz az olur.
Tamam hocam.
Bir dakika 21 saniye olur. 20 saniye. Verilmeyen açılara göre yine chatten aktif kullanalım. Chatten yapalım yine. Chatten atalım cevaplarımızı. Gelen arkadaşlarımız var mı? Gelen arkadaşlarımız yok. Herkes burada.
Evet. Süremizi başlattık. Chat'imiz hazır. Evet. Bir önceki derste 3 yıldızımız vardı. Bugünkü 2 yıldız daha seçeceğiz. Yıldızlar bugün son gün olduğu için yıldızları gruba atacağız. Evet. Son 30 saniyemiz kaldı. Evet, atalım cevaplarımızı. Süremiz doldu. Evet, cevaplarımız geliyor. Patır patır geliyor cevaplarımız. Çok iyi, çok iyi. Aferin. Evet. Çağla, Polat, Kübra. Evet, gönderen, cevaplarını gönderen arkadaşlarımız var. Evet, aferin size. Şimdi çocuklar bakın buraya. Benim şu 90 olmuş, bu da 90. İkisinin toplamı 180. Böyle payla neydi yamukta? Şu ikisinin toplamı 180, bu ikisinin toplamı da 180 yapmak zorundaydı. Değil mi? Ya da şu üçünü toplarsınız. Şu üçünü toplarsınız, 360'tan çıkartırsınız, yine bulursunuz. Ama o kadar uzatmaya gerek yok. Şu ikisinin toplamı 180 olmalı. Şuraya soru işareti yapalım. 131 artı soru işareti kesinlikle 180 olmalı ama olmamış. 180, 131'i, 180'den 131'i çıkartırsak 9, burası 7, 49 derece. O zaman burası 49 derece olmalı. Değil mi? Burası 49 derece olmalı. O zaman burası 49 derece. 49 derece diyen ilk kim demiş?
Ben dedim sanırım öğretmenim.
Çağla. Evet. Dördüncü yıldızımız Çağla oldu. Çağla, tebrik ederim seni. Dördüncü yıldızımız Çağla oldu.
Öğretmenim yaptığınız şeyi yeniden anlatır mısınız?
Aynı soruyu tekrar anlatacağım. Tamam Mehmet Akif, ama mikrofonunu kapatır mısın? Sesin çok şey geliyor. Mehmet Akif, Nurullah.
Benim mi?
Mikrofonlarımızı kapatalım. Nurullah, mikrofonunu kapatır mısın? Senin mikrofondan ses geliyor. Evet. Şimdi tekrar anlatır mısın dedi Mehmet Akif. Tekrar anlatalım. Evet. Şimdi biz ne dedik? Dedik ki yamukta dedik.
Şurası, şurası birbirine paralel oluyordu değil mi? Şu ikisi birbirine paraleldi. Ve paralel olunca ne diyorduk biz? Şununla şunun toplamı 180, bununla bunun toplamı da 180 oluyordu. Yani çocuklar böyle yamukta bu özelliğimiz vardı. O zaman 131 ile neyi topladığımız zaman 180 olmalı? 180'den 131'i çıkarttık. Doğru cevabımızı bulduk. Evet. Geçelim diğer sorumuza. Evet. Buna bakın bakalım. Ne diyor bu soruda? Bir bakalım şöyle bir. Evet. A, B, C, D kare diyor. Bu da eşkenar üçgendir diyor. Buna göre diyor B, C, E açısını bulun diyor. Yani bize nereyi soruyor? Tam burayı soruyor. Şurayı soruyor. Şu açıyı soruyor. B, C açısını bulabilir misiniz diyor. Bunun için de 5. yıldızımızı bulduğumuz anda bitmiş olacak. Evet. Buna da 1 dakika 20 saniye verelim. Bakalım 1 dakika 20 saniye içinde kim bulabilecek? Evet, herkes çözsün. Yine cevaplarımızı süre bitiminde chatten atacağız. Unutmayın. Evet.
Önden attı ama olsun.
Evet, Kristin önden atmıyoruz. Şimdi atın. Evet. Bakalım. Cevaplarınızı atın. Siz gönderin cevaplarınızı. Bakalım neymiş. Şimdi tabii çocuklar oyunu kuralına göre oynayacağız. Matematiğinde ufak tefek kurallar var. O kurallarına göre yapacağız. Şimdi diyor ki bize EAB eşkenar üçgendir diyor. Neresi orası eşkenar üçgen? Bir bakalım. EAB şurası. O zaman şöyle bir şey yapalım. Mikrofonları açmayalım. Evet, bakın çocuklar bu kenar, bu kenar, bu kenar eşit kenar anlamına geliyor eşkenarda. Ama bu kenar da eşit çünkü kare var burada. Ne güzel. Şimdi eşkenar üçgenin bir iç açısı 60 dereceydi. Hepsi 60 dereceydi.
Peki bir karenin iç açısı kaç dereceydi? 90'dı. Şurası 90 olmalı. Ama burası 90 olması için buraya kaç derece kalıyor? 30 derece kalıyor değil mi? Şurası 60. O zaman buraya 30 kalıyor. Şurası 30 derece. Tamam. Şimdi şuradaki üçgeni gördünüz. Kırmızıyla çizdim kenarlarını. Ha, bakın ne var? Şuraya soru işareti koyalım. 30, 75, soru işareti. Bunları topladığımızda kaç olmalı? 180 olmalı ama olmamış. Niye? Çünkü bir eksiklik var. O eksikliğimizi tamamlayacağız, bulacağız. Onu da sen bul diyor. Matematiğin sorusu bu kadar işte. Bir tane bir şey istiyor senden. Şimdi 30'da 75'i topladığımız zaman 105 yapar. 180 olması için bunun kaç olması gerekiyor? 180 olması için bunun da 75 olması gerekiyor. Değil mi? Soru işareti 75 olacak. Tamam mı? Ve ilk 75 cevabını bakalım kim atmış? Bakıyoruz. Yine Çağla atmış. Sonra Kübra. Muhammed Ensar 52 demiş. Evet. Beşinci yıldızımızı bulamadık. Çünkü atanlar yıldızdı. Evet. Bir sonraki soruya geçelim. Bir sonraki soruyu yapalım.
Nurullah
Evet. Bir sonraki sorumuzun süresi de başlıyoruz. Çok yani ilk iki de atmak zorundasınız. Çok uzarsa dördüncüsüne, beşincisine, altıncısına bakmıyorum. Evet. Beşinci sınıf yıldızını arıyor. Bakalım yıldızımızı, beşinci yıldızımızı bulabilecek miyiz? Bu sınıf yıldızlar, hepsi yıldız ama ufak bir yıldız seçimi yapıyoruz. Ufak, çok büyük, küçük. Evet. Haydi bakalım. Yine cevaplarınızı chatten atacaksınız. Ondan sonra da beşinci yıldızımızı bulabileceğiz. Bakalım beşinci yıldızımızı bulabilecek miyiz?
Buluruz ya öğretmenim.
Evet. Birinci yıldızımız kimdi? Kübra mıydı?
Kübra.
İki kimdi?
Ben.
Gürkan.
3 Arda Yusuf, 4 ben, 5.
3
yok.
Arda, 4 Çağla. Evet.
Atın.
4 yıldızım. 4 yıldızımızı bulduk. 5. yıldızımızı bu soruyla bulacağız. Bakalım 5. yıldızımızı bulabiliyor muyuz? Evet, cevaplarınızı.
Yusuf var mıydı öğretmenim?
Vardı. Yoktu yoktu.
Sen Yusuf abone ha.
Ben
Yusuf yoktu. Yusuf bakalım şimdi olabilir belki Yusuf.
aynen.
Evet.
Bakalım son anda inşallah olurum.
Evet. Yusuf şimdi olabilir ama.
5. sıra Yusuf ve diğerlerini bekliyor.
Abi. Evet. Bakalım kim olacak?
İçim bile böyle kıpırdıyor şu an.
5. sınıflar yıldızını arıyor. Bakalım 5. yıldızımızı. Artık çocuklar yıldızımızı gruptan takip etmeye gerek kalmadı. Artık YouTube'dan da atacağımız için YouTube'dan direkt görebilirsiniz. Değil mi?
Evet öğretmenim.
5. yıldızımızı da buraya yazacağız. Bakalım 5. yıldızımızı bulabilecek miyiz?
Bakalım aramıza kim katılacak öğretmenim?
Aslında yıldız önemli değil. Sadece öğrenmek önemli. Ya da
En önemli.
Evet.
Aynen.
Nurullah duydunuz. Yıldız, ben zaten bir yıldızım diyor. Yıldız olmama gerek yok diyor.
Zaten öğretmenim sizin deyişinize göre hepimiz yıldızız.
Gerçek yıldız Nurullah. Gerçek
Ama yıldız mevzusu biraz da böyle eğlence amaçlı bir şey olarak.
Evet.
Evet.
Evet, eğlence amaçlı. Ben de öyle demeye çalıştım.
Evet. Yani ufak bir yarış olsun diye böyle. Ufak bir. Böyle, yoksa hepiniz
Bir yarış olsun.
Ufak bir kapışma gibi bir şey
yıldızlarsınız.
Eğlence için.
öğretmenim.
Aynen. Şimdi
Herkes 240 yaldırmış öğretmenim.
evet, aynen. ABCD paralel kenar ve EBC eşkenar diyor. Buna göre A açısının ölçüsüyle EBA açısının ölçüsü diyor. EBA açısının ölçüsünde bulun diyor. EBA. Şimdi çocuklar ABC paralel kenar, EBC eşkenar diyor. Şimdi bu söylediklerine göre biraz biraz bakalım. Şimdi EBC eşkenarsa bu kenarlar aynı. Burası 60, 120 ise burası 60 olmalı değil mi? Ardışıklar aynıydı. Burası 60 ise zaten burası da 60 çıkıyordu. Burası da 60 zaten. Burada 60.
Evet. Çünkü bu tam üçgen.
Burası 120 ise onun karşısı da 120 olmalıydı.
Normal o yüzden
120 olmamış. Burası da 60. Ben buradaki bütün açıları buldum ki ne soruyordu? Hangisini soruyordu bu? A açısının ölçüsü diyor. A açısı 60 derece.
evet. Bir de EBA açısı. EBA.
EBA diyor. Yani bir de burayı soruyor. EBA. Yani şurayı soruyor. Burasını da soruyor. 60'ı soruyor. O da 60. Bunları topladığın zaman ne yapıyor? 120. Doğru cevabımız 120. Doğru cevap 120'yi kim vermiş? Bakalım doğru cevap 120'yi ilk olarak,
Eren.
Eren, Muhammed Eren.
evet, ilk kim vermiş? Oo, sonlara doğru, sonlara kadar kimse doğru cevap vermemiş. Muhammed Eren. 5A sınıfının kahramanı, 5A sınıfının kahramanı Muhammed Eren.
Muhammed Eren. Tebrik ediyoruz.
Hiç kimse doğru cevap vermemiş. Bir tek Muhammed Eren doğru cevap vermiş.
Tebrik ediyoruz Muhammed Eren.
Muhammed Eren'i buraya yazıyorum. Muhammed Eren. Evet.
Öğretmenim kaça kadar? 6'ya mı 10'a mı?
Ve yıldızlar geçişi, yıldızlar kapattık artık. Daha bundan sonra yıldız yok. Evet, daha seçmeyeceğiz. Yani bu kadar yıldızın içine yıldız seçmek çok zor. Değil mi? Yıldızlarımızı tamamladık. Kimmiş? Kübra, Gürkan, Arda, Çağla ve Muhammed Eren yıldızlarımız.